Hepinize merhaba arkadaşlar. Kolko Muhtarı kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer Kolko. Bugün sizlerle birlikte Instagram'dan Instagram'daki videoları nasıl indireceğinizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, hemen Google Play'e giriyorsunuz. Burada Instagram Instagram video indirme indirme programı. Evet arkadaşlar, yazdıktan sonra şöyle hemen şuna basalım. Arkadaşlar sa- saçma sapanlar da çıkabilir. Ama arkadaşlar siz şu an benim tıkladığımı indirin, benim de indirdiğimi. Şu an güncellemesi varmış, güncelleyelim hemen. Bunu indireceksiniz arkadaşlar. Aşırı basit. Yani yapılışını da göstereyim size. Neyse bu güncellesin. Mesela arkadaşlar girdiniz buraya. Girdikten sonra bu arada İnstagram hesabım. Girdikten sonra diyelim hangi videoyu indirmek istiyorsunuz? Buradan girelim. Bunu indirmek istiyorsunuz diyelim. Direkt tıkladım. Arkadaşlar buradan bağlantıyı kopyala. Bağlantıyı kopyaladıktan sonra hemen yapmanız tek gereken şuradan girip buna basıp bastıktan sonra bu otomatik buraya yapıştırır. Şöyle yapıştır diyelim. Yani normalde otomatik yapıştırıyor. Gördüğünüz gibi indirdi. İndir indir indir. İndirdikten sonra arkadaşlar galerinize bakın. Dur. Pardon. Galerinize gir. Direkt burada. Gördüğünüz gibi basit bir işlemdi. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle daha iyi içerikler gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ne tür sıkıntılarınız varsa her türlü yazabilirsiniz. Videoda oynatayım da. Her türlü her türlü yardımcı oluruz yani arkadaşlar size. Hadi görüşürüz.